Herkese merhabalar. Bu bölümde sizlere ikinci el iPhone alırken nelere dikkat etmeliyiz bunlardan bahsedeceğim. Bildiğiniz üzere iPhone cep telefonları uzunca bir süre kullanılabildiği için, yani dayanıklı olduğu için günümüze baktığımızda hala 4, 4S, 5, 5S tarzı cihazları bile satışta görebiliyoruz ve hala kullananları görebiliyoruz. O nedenle bu cihazların bu kadar uzun süre kullanıldıktan sonra ne gibi sorunları olduğunu ya da alırken nelere dikkat etmeliyiz bunlardan bahsedeceğim. Keza baktığınızda iphone 6, 6S, 7, 7 Plus cihazları da oldukça fazla kullanılan iPhone cihazları arasında. Şimdi hadi gelin hep birlikte bu cihazları alırken nelere dikkat etmeliyiz bunlardan bahsedelim. Evet, ikinci el bir iPhone alacaksanız belki de en dikkat etmeniz gereken konu iCloud hesabıdır. Alacağınız cihazda iCloud hesabı varsa ve satan kişi bu iCloud hesabının şifresini unuttuysa maalesef bu cihazı açmak pek mümkün değil. O nedenle ilk maddemiz, ilk sizin dikkat edeceğiniz konu alacağınız telefonda iCloud hesabı var mı? Ki zaten iCloud hesabı varsa çok uygun bir fiyata satılır. O nedenle bu konu hakkında dikkatli olmanız gerekiyor. iCloud hesabını kontrol etmek için ayarlar bölümüne giriyoruz. Ayarlar bölümünde en üstte iCloud hesabınızla giriş yapın tarzında bir yazı olması gerekiyor. Eğer bu yazı yerine herhangi bir kişi ismi yazıyorsa burada gördüğünüz üzere iCloud hesabı kayıtlıdır. Ve bu cihazı alırken kişiden iCloud hesabından çıkış yapmasını istemeniz gerekiyor. Eğer çıkış yapamıyorsa, şifreyi unuttuysa maalesef o cihazı kesinlikle almayın. Evet, bir diğer konu ise yine buna benzer bir konu, IMEI numarası. iPhone cihazınızı satın alırken IMEI numarasını kesinlikle kontrol etmeniz gerekiyor. Burada IMEI numarasını kontrol ederken yıldız kare 06 kareyi tuşladığınızda telefonunuzun IMEI numarası çıkar. Bu IMEI numarasını Google'a IMEI sorgula yazıp E-Devlet'in kendi sitesine girip buradan IMEI kontrol yapabilirsiniz. İthalat yoluyla kaydedilen IMEI veya yolcu beraberinde kaydedilen IMEI tarzında bir ibare çıkması gerekiyor. Eğer bunların dışında herhangi bir yasa nedeniyle sorgulamaya alınan IMEI ya da çalıntı IMEI tarzında bir uyarı alırsanız bu cihazı kesinlikle almanızı önermem. Bu IMEI sorgulaması sırasında cihazın çalıntı olup olmadığını da sorgulamış oluyorsunuz açıkçası. Bu yönden IMEI sorgulama işlemimiz de oldukça önemli. Evet, bir diğer madde ise burada iPhone cihazımızın kasa temizliği ve kozmetik temizliği çok önemli. Alacağınız cihaz çok kötü kullanıldıysa burada dışında deformasyonlar oluşmuş olabilir ve bunların geri dönüşü maalesef yok. iPhone cihazlarda kasa değişimi yaptığınızda maalesef cihazın orijinalliği bozulmuş oluyor. O nedenle dış kasasının temizliğine özen göstermeliyiz ve alırken buna dikkat etmeliyiz. Eğer cihazın kasasında çok eziklik varsa bu telefon düştüğü anlamına gelir ve kullanan kişi bu telefonu özensiz kullandığı anlamına gelir. O nedenle siz de cihazı alırken cihazın kasasını kesinlikle çok iyi kontrol etmenizi öneririm. Bu saydığım her şeyi etkileyecek bir konu. Çünkü eğer bir kişi cihazın kasasını temiz kullandıysa, temiz baktıysa telefonunu, cihazın başka herhangi bir yerinde sorun olma ihtimali çok düşük olacaktır. O nedenle kasa temizliği bu yönden önemli.
Evet, bir diğer maddemiz ise batarya sağlığı. Bildiğiniz üzere iPhone cihazlarında pil sağlığına bakabildiğiniz bir menü var. Burada ayarlar bölümüne girip buradan pil bölümüne tıklayıp daha sonra pil sağlığını karşımızda görüyoruz. Burada genel olarak iPhone'larda pil sağlığı bir yılda %7, %8 civarında düşüş sağlanır. Örneğin sıfır bir iPhone cihazı aldınız. Burada batarya sağlığınız normal olarak %100 olması gerekiyor. %100'den bu cihazı bir yıl kullandıktan sonra %92'lere, 93'lere civarında düşer. İkinci yılda ise bu rakam %87, %85 bu civarlara düşer. Örneğin burada yakın bir zamanda aldım. 7 Plus telefonum var. 2 yıldır kullanılıyor. Sıfır bir cihaz. Yani 2 yıl önce sıfır alınmış. Şu an 2 yıl geçmiş üzerinden %87 pil ömrümüz vardı. Burada eğer çok düşük bir pil ömrüne sahipse cihaz %60, %65, bu cihazın alındığı süreye baz alınarak cihazın düzenli şarj edilip edilmediğini öğrenebilirsiniz. Söylediğim gibi yılda yaklaşık olarak %7, %8 civarında bir düşüş sağlar iPhone cihazımız bataryasında. Burada şunu da belirtmek istiyorum. Eğer alacağınız cihaz bataryası değişmemiş olması aslında sizin için biraz daha iyi olabilir. Çünkü örneğin ikinci el bir telefon alıyorsunuz. Batarya pil ömrü %100. Bu batarya, bu telefon tamir gördüğünün bir işaretidir aslında. Örneğin bir iphone7 alacaksınız. Ben 7 Plus cihazımı alırken hangi cihazın pil ömrü daha düşük diye baktım. Örneğin %100 olanlara hiç bakmadım. Çünkü bu cihaz tamir görmüş bir cihaz olacak. Ama benim şu an aldığım %87 pil ömrüne sahip cihaz muhtemelen tamir görmedi ki içerisi açılsaydı bataryası da değiştirilirdi diye düşündüm. O nedenle bu cihazı aslında alma sebeplerinin en başında bu geliyordu. Ben bu cihazı aldığımda demek ki bataryası değişmemiş. Yani bu da demek oluyor ki cihaz tamir görmemiş. Siz bu şekilde bir cihaz alıp %80'lerde bir cihaz alıp kendiniz bildiğiniz bir tamircide bataryasını değiştirmeniz çok daha iyi olacak ve çok daha güvenli olacaktır. Bir diğer maddemiz Touch ID ve ekran. Bildiğiniz üzere iPhone cihazlarını kılıfsız ve ekran koruyucusuz kullanan birçok kişi var ve bu kişiler cihazını düşürdüğünde mutlak olarak ekranları kırılıyor. Ve ekran değiştiğinde genelde orijinal ekran taktırmıyorlar. Bunun replika, TFT diye adlandırdığımız ekranlar var. Bu ekranları taktırdıklarında orijinal ekranından biraz daha mavimtırak bir renge sahip oluyor. Yani ekrana baktığınızda daha önceden iPhone kullanıcısıysanız ekrana baktığınızda bu ekranın orijinal olmadığını çok kolay anlayabiliyorsunuz. Ve bu ekran şöyle bir sorun da beraberinde getiriyor. Eğer bu şekilde bir replika ekran taktığınızda Touch ID'niz de çalışmıyor. Yani siz cihazın parmak izini okutamıyorsunuz. Normal orta tuş çalışıyor. Menüden geri çıkış yapabiliyorsunuz. Herhangi bir problem yok. Maalesef parmak izimiz çalışmıyor. O nedenle telefonu alırken ekranın değişip değişmediğinde dikkat etmenizde fayda var. Burada bir dikkat etmemiz gereken diğer madde ise kutu, orijinal şarj ve faturası olacaktır. Eğer alacağınız ikinci el iPhone cihazın kutusu, faturası ve orijinal şarjı varsa bu kişinin iPhone cihazına aslında ne kadar değer verdiğini gösteriyor. Yani burada alacağımız cihazın ne kadar temizlikte kullanıldığını buradan anlayabiliyoruz. Bir kişi orijinal şarjını hala saklıyorsa ve orijinal şarjıyla şarj ediyorsa Ve orijinal kutusunu saklıyorsa aldığı ürüne biraz daha özen gösterdiğini görebiliriz. Bunu kendimden de örnek vereceğim az sonra. Eğer iPhone cihazınız orijinal şarjdan başka bir şarjla şarj ediliyorsa burada ilerleyen zamanlarda içerisinde donanımsal olarak sorunlar çıkarabilir ve o nedenle bu cihazların orijinal şarjıyla şarj edilmiş olması oldukça iyi olacaktır. Burada iPhone cihazlarının kutusunun olması çok önemli. Çünkü alan kişi bu cihazı orijinal kendisi mi aldı? Fatura üzerindeki isim çok önemli. Fatura üzerindeki isim kendisinin mi, başkasının mı? Eğer bunları kontrol etmeniz gerekiyor. Eğer bu kişi cihazı başkasından satın almış olabilir, başkası da bu cihazı çalmış olabilir, çalıntı bir cihaz olabilir. O nedenle fatura üzerindeki isimle alacağınız kişinin isminin aynı olmasına özen göstermeniz gerekiyor. Ve internette ikinci el cihaz alırken satış sözleşmeleri mevcut. Bu satış sözleşmelerinden ikiniz yüz yüze doldurmanız sizin için iyi olacaktır. Bu arada az önce bir kutusunun olması önemli demiştim. Bazı kişiler 2 yıl oldu telefon alalı kutusunu kaybettim tarzında bir konuyla karşılaşabiliyoruz. Burada size şunları göstermek istiyorum. Bu arada benim bugüne kadar aldığım tüm iPhone cihazların kutuları mevcut. Burada 7 Plus var. Yine burada iPhone 5 var. Burada 6S var. Burada 4S var. Burada iPhone 4 var. Ve son olarak da 5S cihazımın kutusu bulunuyor. Yani ben 10 yıllık bir cihazın kutusunu bile hala saklıyorsam burada 2 yıllık bir cihazın kutusunun ne kadar önemli olduğunu siz düşünebilirsiniz. Yani o nedenle alacağınız ürünün kutusunun olmasına özen gösterin. Bu ürünü satan kişinin iPhone cihazına ne kadar önemsediğini gösterecektir açıkçası. Gördüğünüz üzere burada kutuları hala mevcut. Şimdi bu maddeleri kontrol ettikten sonra biraz genel olarak diğer cihazları alırken de iPhone cihazlarını alırken de kontrol etmemiz gereken bazı konular var. Bunlar nedir? Kamera, şarj, mikrofon, hoparlör, ahize, bu tarz şeyleri kontrol etmemiz gerekiyor. Bunun için telefonu hattınıza takın. İlk maddeleri kontrol ettikten sonra eğer bu maddeler size uygunsa, bu cihazda herhangi bir problem yoksa en son hattınızı telefonunuza takın, arkadaşınızı arayın. Sesim geliyor mu? Sesimde bir problem var mı? Ya da yanınızda başka bir telefon varsa birbirinizi arayın yan yana. Burada mikrofonda problem var mı? Ahizesinde problem var mı? Daha sonra telefondan bir müzik açın. Müziği sonuna kadar ses seviyesini arttırın. Hoparlöründe bir cızırtı var mı? Bunu kontrol edin. Kamerasını kontrol edin. Kamerasındaki tüm modları deneyin. Örneğin 7 Plus'ta portre modunu deneyin ve normal fotoğraf modunu deneyin. Burada ön kamerasını test edin. Daha sonra burada dokunmatiğini kullanın. Biraz gezinin, oyun oynayın, bir şeyler yapın. Burada bunları da kontrol ettikten sonra muhtemelen bu sorunları herhangi biri yoksa bu alacağınız iPhone cihazı size uygun bir cihazdır. Ancak bu söylediklerim Bana uygun olanlar, yani benim iPhone cihazını alırken kontrol ettiğim sorunlar açıkçası. Siz alırken belki çok bütçe ayırmak istemiyorsunuzdur. O nedenle temiz bir iPhone, örneğin 6s cihazının fiyatı 2000 TL ise burada dışı deformasyona uğramış, ekranı değişmiş, kasasında ezikler olan bir iPhone 6s cihazının fiyatı belki 1200-1300 TL olacaktır. Yani sizin bütçenize 1200-1300 TL çok uygunsa ve dışındaki sorunlar sizi çok rahatsız etmeyecekse bu cihazı satın alabilirsiniz. İlla benim söylediklerimi bu şekilde en iyisini almak için söylüyorum ben size. En kalitelisini alabilmeniz için bunları aktardım aslında. Ancak sizin o kadar bir bütçe ayırmak istemiyorsanız dışı deformasyona uğramış bir telefonda alabilirsiniz. Ancak o cihazları alırken bile en önemli dikkat etmeniz gereken birinci ve ikinci madde. Burada iCloud adresimiz ve e-mail numaramız düzgün olduktan sonra diğerleri aslında biraz daha sizi ilgilendiren konular. Ama bu 1 ve 2'de herhangi bir problem varsa bu telefon sizin işinize yaramayacak zaten. Bedava da alsanız bu telefonu herhangi bir şekilde kullanamayacaksınız. O nedenle dikkat etmemiz gereken 1 ve 2. madde. Ve son olarak şunu da belirtmek istiyorum. Bu alacağınız iPhone cihazı sizin ilk iPhone cihazınız olacaksa ve ikinci el bir iPhone cihazı alacaksanız yanınızda mutlaka bilen birisiyle gitmeniz gerekiyor. Muhtemelen yakınınızda, arkadaşlarınızda herhangi birisinde iPhone kullanan birisi vardır. O nedenle telefonu almaya yakın arkadaşınızla gitmenizi öneririm. Buradaki maddeleri o daha iyi kontrol edebilecektir. O nedenle yanınızda bilen birisiyle gitmenizi öneririm. Evet arkadaşlar, bu bölümde sizlere ikinci el iPhone alırken nelere dikkat etmeliyiz bunlardan bahsettim. Elbette atladığım bazı konular olabilir veya sizin de bir cihazı alırken nelere dikkat ediyorsunuz, neler sizin için önemli, bunları da yorumlar kısmında belirtebilirsiniz. Bu ve benzeri videoların devamı için kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum bırakmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.